Arkadaşlar merhaba. Yeni bir Honda Forza videosuyla beraberiz. Honda Forza 2021. Şu an tam olarak 1001 kilometrede arkadaşlar. Haliyle anlayacağınız üzere rodaj bitti. Artık gazı açabiliriz. İstediğimiz gibi. Şimdi hep muallaktır bu rodaj durumu. Yani böyle her kafadan bir ses çıkıyor biliyorsunuz. Rodaj gerekli mi? Ya işte yeni motorlarda gerek yok falan. Makinenin bunlar hep söylentiler. Motorlar fabrikada rodajlanıp çıkıyor falan. Öyle bir şey yok. Herhangi bir makine, yani motosikletler mi fabrikalarından rodajlanarak çıkmıyor. Yani bir rodaj süreci var. Rodaj dediğimiz olay tam manasıyla motorun ve aksamlarının birbirine alıştırılması aslında. İşte rodaj bakımı da nedir? Yapılır. Sadece bir yağ değişilir. Başka bir şey yapılmaz. Çünkü motorun içerisinde kalan pislikler, çapaklar, şunlar bunlar o yağla alta çöker. O yağ alınır, temiz yağ konur. Devam etmen sağlanır. Yani bu birçok motorda işte 500'dür, 1000 kilometredir, 1500 kilometredir. O motorun hacmine göre değişiyor zannedersem. Ama işte 250'lik bir scooter'da rodaj bakımı 1000 kilometrede tamamlanıyor. Yani 1000 kilometrede bir rodaj yapmanız lazım. Rodajda da yapmanız gereken şey, işte aldığınız yerde zaten %90 söylenir. Ani kalkışlardan, ani duruşlardan, yani ani fren, ani gaz açmalarından sakının. Motoru çok zorlamayın, yormayın. Hani tapakaz gitmemeye çalışın. İşte motorun 120-130'dur. Sürekli 120-130'da rodaj sürecinde gitmeyin denir. İşte farklı hızlarda, farklı devirlerde gitmeyi deneyin ki motor her devire, her hıza alışsın diye gibi. Bunlar söylenir. Rodaj böyle. Biz rodaj bakımını yaptık. 1000 kilometrede yapmadım tabii. 950 mi 960 kilometrede geçen cumartesi yaptık. Bugün 7 Haziran 2021. İşte ben cumartesi günü, geçtiğimiz cumartesi günü rodaj bakımını yaptım. Hafta içi vakit bulamam diye bir 40-50 kilometre erken yaptım. Bir şey değişmiyor. O kadar çok önemli değil. 3-5 kilometrenin. Rodaj bakımı 100-150 lira mı 200 lira mı öyle bir şey tuttu. Tam hatırlamıyorum. Faturaya bakmam lazım. İşte bir yağ değişti söylediğim gibi. Başka bir işlem yapılmıyor rodajda.
2021'de bu motorlarda Euro 5'e geçtiği için bu motorlar, 2020'deki Forza'lar, daha önce 1 4000, 8000, 12.000 olan bakım 1 6000, 12.000, 24.000, 6, 12, 18, 24 olarak gidiyor. Bu güzel bir şey. En azından arada hani 12.000'e gelene kadar 4, 8, 12 yapıyorduk. Şimdi 1, 6, 12 diye gidecek. Yani 6000'e kadar herhangi bir bakım masrafı şuyu buyu yok. Haliyle bu güzel bir olay. Euro 5'e geçmesi hani rodaj yeni bitti ama açık söyleyeyim yakıtta bariz bir değişim var. Eski makineyi, eski kasa işte 2019'unu ve 2020'sini kullanmış biri olarak söyleyeyim size. Şimdi 3'ün 3.20, 3.5'un altına düşmüyordu bir önceki kasalarda yakıt tüketimi ve mesela depoyu doldurduğunuzda verdiği şeyin, makinenin, yol bilgisayarının size verdiği menzil 400'ü görmüyordu. 370, 380, 350, 300, yani 370 civarıydı. Şu an mesela fulllediğimde bu makineyi bana 420'leri, 430 kilometreleri falan veriyor. Tabii bu değişecektir illaki. Bir de işte makine alışacak falan filan, kullanım daha değişecek, stabil hale geleceği için daha da oturacak bu. Haliyle yani ortalama 400 kilometre falan bir depo benzinle 400 kilometre falan gidilecek gibi geliyor bana. Çok böyle agresif kullanmadığımın sürece. Agresiften kastım da işte ani gaz açmalar, işte ani durmalar falan, bu yakıt tüketimini olumsuz yönde etkileyen şeyler.
Recording.
Bunlara dikkat etmek gerekli diye düşünüyorum. Stabilitesinde falan zaten bir sıkıntı yok. Makinenin. Hani öbürü de çok stabil makinaydı. Ama bunda da herhangi bir stabilite kaybı yok, titreme yok, herhangi bir şey yok. Cam 4 santim uzamış. Aslında hani yetmez gibi gözüküyor ama bu 4 santimlik işte 1.80'in altındaki kullanıcılar için bu cam boyu çok ideal arkadaşlar. Herhangi bir uzun cam almanıza gerek yok. Ama ben işte daha uzun bir cama alıştığım için, eski diğer makinelerde de işte 61 santimlik bir cama alıştığım için Muhtemelen şu an yok tabii piyasada da ya çıktığında daha uzun bir cam takacağım. O benim için elzem. Ama yani dediğim gibi şehir içerisinde çok çok rahat kullanılabilir bir yükseklik bu cam. Bu efsane. O konuda sıkıntı yok. Onun haricinde de anlatabileceğim başka şu anda bir şey yok. Yani bu videonun konusu rodajdı, rodaj bakımıydı, rodaj maliyetiydi ve yakıt. Şu durum, şu andaki yakıtın ne seviyede olduğuydu. Bunlarda da herhangi bir sıkıntı olmadan keyifli bir şekilde yolculuğumuza devam ediyoruz. Lastikler falan yine efsane. Yani bana göre Michelin'den falan çok çok iyi bir lastik olmuş yine. Böyle arkadaşlar. Diğer makineyi henüz satmadım. Duruyor. İlgilenen olursa arkadaşlar yorum kısmından ulaşabilir. Bir şekilde İstanbul'da uzlaşabiliriz. Yani garaja çektim, öylesine bekliyor. Bu da 1000 kilometreyi devirdik şu an. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Videoları beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı ihmal etmeyelim. Çünkü abone olmanız bizim de faydamıza. Allah'a emanet olun.